Seni romantik şey.
Bunlar reçeli çok güzel oluyormuş. Reçel yapsın.
Ay bana çiçek mi aldın? Keşke kırmızı olsaydı ya.
Ya al şunu otobanda 10 liraya zorla sattılar zaten.
Alışveriş, alışveriş, alışveriş.
Nerede bu ya? Aşkım benim beyaz tişörtüm nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ay şuradan patates alsak ya.
Elimizde bunlarla nasıl gireceğiz?
Doğru, ayıp olur. Sen bekle, ben gideyim alayım geleyim.
Kanka check-in yapıyorum. Starbucks'tayız yaz. Starbucks. Ne içiyoruz? Karamel macchiato macchiato yaz. Kara.
Bak oğlum, erkek adam sert olur.
Doğru söylüyorsun.
Devriş!
Efendim karıcığım, buyur canım.
Ay ne yapıyorsun be salak?
Dilenmiyor muydun sen ya?
Ne dilenmesi be? Tikeyim ben.
Tamam veriyorum numarasını, yaz o zaman. Şunu değiştirsen aşkım. 47 teşekkür ederim aşkım. Çok yedim ya. Şunu da yesene ya.
Bunu da ya, bu da kalacak.
Neyse yiyeyim bari.
Ne yapıyorsun sen lan?
Ekmek götürüyorum.
Ayıp olur, bir gören olur lan.
Ne ayıp olacak, para verdik. Abidik abidik abidik. Aşkım benim. Kurban olurum. Ne yapıyorsun sen ya? Ojelerimi çıkarayım, tırnaklarımı keseyim, törpüleyeyim, manikürümü yapayım, kremimi süreyim.
Kahvaltı hazır. Bu ne yapıyor la burada? Şşş, kalk la. Kalk kahvaltı hazırla. Kalk. Bize çay koy. Aşkım arkadaşların yanında idare et. Ya tamam canım, hallederiz onu.
Kime canım diyor lan bu? Hı? Telefonu versene, oyun oynayacağım.
Aşkım çöp var mı?
Benim elim dolu aşkım ya. Balkondan alsana.
Yokmuş kardeş. Aşkım şu ayakkabı 249 milyon.
Aa çok pahalı.
Ama 700'den düşmüş.
Ay çok ucuz. Hemen alalım.
Aşkım sana hediye aldım.
Ay inanmıyorum. Ay çok güzel. Aşkım sana hediye aldım.
Sağ ol. Hatun şu kapıya bak lan.
Aa hoş geldin anne, gel.
Hoş geldin anneciğim.
Ya aşkım spora başlayacağım ya. Çok kilo aldım bu aralar.
Ben seni böyle seviyorum aşkım. Niye zayıflayacaksın ya?
Bir mantı yapsan da yesek ya.
Oldu paşam. Ye ye zaten bir haller olmuş, şu göbeğe bak.
Siz ne yiyorsunuz? Ya ben pek aç değilim ya.
Ben de değilim.
Ama ben ısmarlıyorum. Bundan bundan.
Aferin oğluma, ye de büyü, ye de büyü.
Ha? Ne çabuk büyüyor değil mi aşkım ya?
Aynen aşkım ya. Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ben büyüdüm. Ben karı istiyorum baba.
Ya pardon bir bakar mısınız?
Ne açıyoruz abi?
Ben bir cappuccino alayım.
Bana da bir Türk kahvesi abi.
Kahve. Kardeş, lokum yiyorsun bırakayım.
Bırak bırak.
Kahve. Eyvallah.
Ya pardon, benim bir cappuccino vardı ama. Yalnız benim bir cappuccino vardı. Pardon, benim cappuccino ne oldu?
Abi. Cappuccino kalmamış. Kapı vişne vereyim.
Aşkım.
Efendim aşkım?
Dün arkadaşlar aradı da.
Dur ben söyleyeyim. Arkadaşlarım dedi ki tatilden yeni geldin, gel bir hasret gideriz, oyun oynarız, tavla oynarız, bilmem ne oynarız. Ama sen dedin ki kesin yok olur mu, Antalya'dan yeni geldim ben, çoluğumu çocuğumu özledim, onlarla zaman geçireceğim dedin değil mi?
Nereden bildin?
Bilirim tabii.
İyi demişim değil mi?
İyi yapmışsın. Aşkım halı yıkamadan gelecekler, şu halıları bir toplasana.
Aşkım belim çok ağrıyor ya. Yarın versek halıları.
Hı hı. İyi o zaman şu yan odanın perdesini tak bari.
Belim.
Bari damacanayı mutfağa taşı.
Ya sana şaka mı geliyor? Belim ağrıyor diyorum ya.
Hı. Telefonu çalıyor.
Bir açı versene.
Alo. Halı saha maçı mı? Ha, yok Emrah'ın beli ağrıyor, gelemez. Hı hı.
Kapatma telefonu, geliyordu geliyordu.
Nereye gidiyorsun? Hani belin ağrıyordu? Hiçbir yere gidemezsin canım.
Son, 2, 3, 4.
Ben dünyanın en obur insanı olabilirim. Tüm ekmeği tek seferde yutabilirim.
Olabilirim. Yutabilirim.
Ben yeşilli maydanozu maralı falanı filanı bilmem ama kokoreçi iki gözü kapalı bulabilirim.
Bulabilirim.
Aşkım senin çorapların nerede?
Nerede?
Bir tanesini buzdolabının kapı kulpuna asmışsın, diğerini de giriş kapısının kapı kulpuna asmışsın.
Yapma ya. Öyle mi yapmışım?
Atletin nerede?
O nerede?
Nerede söyle mi? Yatak odasının avizesine asmışsın.
Nasıl tutturmuşum lan onu?
Yuh diyorum sana. Bıktım. Güya banyo yaptın. Sen ne gülüyorsun oğlum ya? Bu babandan var ya bıktım bıktım bıktım.
Lan toplayacağım tabii, boşa mı evlendik?